Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ee, şimdi basurla ilgili e, çalışmamız var, güzel bir çalışmamız var. Ee, herkesin dinlediği gibi sabun ve yumurta. Ve bu özellikle yumurtada alerji olanlar özellikle e, bu uygulamayı yapmasınlar. Benden size tavsiyem, doktorunuza da başvurabilirsiniz, hekimlerinize. Normalde bir yumurtayla bir sabunla ikisini birleştireceğiz ve yapılışını ben tek tek gösteriyorum buradan. Evet arkadaşlar. Şimdi sabunu rendeliyoruz. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Rendeliyoruz kısa kısa böyle. Yapmanız gereken sadece yapabilmeniz, e, uygulamayı ne tarafa e, uygulayacağınız büyük veya küçükse, eğer hastamız, rahatsız olan arkadaşımız eğer e, yarası büyükse bunu sabunun tamamını yapabilirsiniz. Biz e, şu anda gösterme amaçla birazını yaptım, birazını koydum buraya ve yumurtamız var şurada. Bu yumurtayı en son başka bir uygulamada yapacağım size. Şimdi tüpümüzü yakıyoruz. Evet, tüpümüzü yakıyoruz. Evet, tüpümüzü yaktık ve şimdi biz bunu e, ocağa atacağız. Yağ, hiç, hiçbir şey, su mu ilave etmiyoruz. Ve bizim yaptığımızı şu şekilde döküyoruz içine. Döküyoruz. Ve ocağımızda şu anda hiç su yok, hiç yağ yok. Sadece sıcağıyla e, sabunu ısıtıyoruz. Normalde bunu e, ısıtmamız sürecimiz iki, üç, dört fark etmez. Çünkü sabun ısındıkça koku verecek. Sabun kokusu gelecek yani. Bunu özellikle koku geleye kadar, kokusu gelesiye kadar ısıtabilirsiniz. Isıt, ısıtmanın amacı e, sıcak uygulamadır. Bunu yaptığınızda hemen bir şekilde e, tedaviyi engellemiş olacaksınız. Ve bu ortalama e, üç dört gün durabilir. Yani üç dört saat e, uygulama yerinde durabilir. Ve uygulamada bekleyecek. E, dört saat sonra zaten kurumaya başlar. Kuruduğunda otomatikmen e, değiştiriyorsunuz ve bir gün önce bir daha yapıyorsunuz. Şu anda evet, kokusu gelmeye başladı. Yani e, biraz fazla altını açtığım için şu anda biraz buharlama çıkıyor ama kendinde. Şu anda bildiğiniz sabun e, tamamen erimiyor ama bildiğin e, aşırı derece sıcaklama oluyor. Evet, şimdi kapatıyorum altını. bir dakika iki dakika falan orta, ortalama olmuştur. Ve biz bunu bu şekilde tabağımıza şu şekilde döküyoruz.
Ve bildiğiniz şu anda sabun kokuyor. Yani bildiğin çok e, kokusu var. Sabun kokusu var. Bunu çünkü eritmemiz lazım. Evet, parçamızı koymuş olduk şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamıza geliyoruz. Yumurtamızda yap- yapmamız gereken sadece ister e, beyazın tamamı atın, isterseniz şey olsun. Çünkü ben şu anda az e, sabun yaptığım için bunu yarı yarı yapacak, ya, yarı yap, yapmayı düşünüyorum. Yani şu birazını döküyorum şuradan, atıyorum. Yani şuradan ortalama şu kadar bir parça koyuyorum. Şu kadar bir parça, az kalanı burada zaten. Bunu bunu da hatta e, sarısının da yarısını alabilirim şöyle şu şekilde gösterebilirim. Şöyle yarısını dökebiliriz. Sıkıntı yok. Yarısı kalabilir, yarısı durabilir. Az daha şöyle indireyim. Çünkü az yaptığım için uygulama da böyledir. Şu şekilde. Fazlasını buraya koyuyorum. Ve bunu normalde kaşıkla şöyle bir ezme yapıyorsunuz. Şu şekilde eziyorsunuz. Gösterdiğim gibi. Bunu illa e, birbirine iyice değmesi lazım. Birbirine böyle yedirmeniz lazım. Çünkü yedirirseniz e, sabunun içine siner ve faydası daha çabuk, daha iyi olur. Evet. Yediriyoruz böyle. Devam ediyoruz. Böyle. Evet, devam ediyoruz. İyice ezilecek. Bunu aynı siz köfte yoğurursunuz o şekilde e, sürekli böyle yapıyorsunuz. Yedirmeniz lazım. Yedirmeseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü şöyle bak. Gördüğünüz şu anda elime dokunuyorum. Şu anda çok aşırı sıcak. E, sıcak olması iyidir. Sıcak sıcak koyarsanız e, bölgeye yumuşatır ve o anda e, yumurtada ona özellikle faydası olur ve çeker. Aynı normalde lıkır lıkır çekmeye başlar hasta yani şeyi, basuru. Bak şu anda bayağı bir yaptım ama ben elime alıyorum şu anda. Yani şu anda elime aldığım halde uzaktan çekebilirsin veya şöyle çekebilirsin. Evet, elime aldım şu anda, çok sıcak, çok aşırı sıcaklık var yani. Ve bunu mesela aynı köfte yapar gibi şöyle yapıyorsunuz, düz yuvarlak. Elim eldiven girmedi, giymeyi unuttum tabii şu anda da. Evet, şöyle ince ince yuvarlak yuvarlak yapıyorsunuz. Şu şekilde. Yaptığınız bölgeye bunu, basur olan bölgeye bu şekilde basur olan bölgeye kapatıyorsunuz. Kapattığınızdan sonra bezle veya laylon olabilir, bez olabilir. Bez şekilde kapattığınızda e, bu ortalama bunun kuruma süresi dört saat, üç buçuk dört saat. Şu anda ıslak. Sıcak olduğu için ıslak. Bunu uyguladığınızda e, beş dakika sonra lakır lakır böyle çekecek, aynı şırıngaya E, batırdığınız zaman çekiyorsunuz ya, çektiği zaman onu hissediyorsunuz. O yüzden e, bu da lıkır lıkır edecek ve e, o anda anlayacaksınız ki basurun e, tamamını yavaş yavaş çekecek. Farkınızda bile olmayacaksınız. Bunu ortalama bir hafta sonra, bir haftaya kadar yapıyorsunuz. Eğer yara küçükse, basurunuz e, normalde küçükse bu uygulamayı e, bir hafta yapacaksınız. Eğer basurun çok aşırı büyükse on gün içinde e, küçülmüş olacak ve küçüle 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 hiçbir şey kalmayacak. Ve bunu e, bitti diye şey yapmayın. E, kontrol altınıza alın. E, tekrarlama gibi olma imkanı olmaz ama yine olacak gibi olursa e, bir daha denersiniz. iki üç gün daha denersiniz. O zaman böyle bir olayla karşılaşmasınız. Özellikle söylüyorum. Şu e, yumurta olayına gelince e, alerjisi olanlar, yumurtaya alerjisi olanlar lütfen bu uygulamadan uzak dursunlar. E, gerekse doktora başvursunlar arkadaşlar. Demek istediğim, ben kendim de uyguladım. E, bende de kanama oldu. Basur hastalığım vardı benim de. Ben bu, bunun sayesinde e, kurtuldum, denedim ve şu anda çok iyiyim. Şükürler olsun. Allah kimseye böyle bir şey vermesin. Dediğimi yaparsanız yüzde yüz, e, yüzde yüz diyorum size. Geçeceğine ben bundan eminim. Çünkü ben kendim de yaptığım için geçti. Başka bir diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. E, kanalıma üye olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, emeğime karşı sizlerden bir abone olmanızı, bir like atmanızı e, istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan bir de başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.